Bir de şöyle bir şey var.
En son ilişkisi kimdi ya? Bana hiç ilişkisi gelmiyor mesela.
Ya bir de zor kabullenen, böyle çok kabullenmiyor yaşadığı ilişkileri.
Sen...
Dikkat ediyorum ben. Hiç kabullenmiyor. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Hatta bir ara hatırlıyor musun? Buray ile şeyi çıkmıştı.
Evet,
Evet evet arkadaşız
Konuşalım.
verdik biz.
dediler.
Sonra ben biraz araştırınca oynadığı dizideki Pamir Bey var.
Tekin.
Evet.
Pamir
Tek.
Tekin.
Pekin. Ya sonra bak dedi ki kendisiyle çok zaman geçiriyorlar. Ya onlar sevgili olabilir mi dediler bana. Ben de dedim ki tam öyle diyorsun ama Buray'la da şey var.
Fotoğrafa bak ama sen. Burayla böyle fotoğraf yoktu.
İşte yoktu.
Burayla bayağı böyle müzik çalışması.
Ya bayağı da sette çok vakit geçiriyorlarmış birlikte.
Ha, olabilir diyorsun.
Ben mesela ben onu Buray şeyini görünce beraber hani şarkı söyledi bir şey. Ben de bunu sordum. Ya bana özellikle söylüyorum. Bunların ya Pamir Bey ve Nesrin Cavadzade'nin çok çok yakın ilişkiler içinde olduklarını söyler böyle sette. Hep birbirleri karavanında.
O zaman sevgili iddiaları var diyebiliriz.
Yani güçlü, daha güçlü sevgili iddialar.
Yakışırlar mı?
Çok ben yakıştırdım.
Bence yakışırlar.
Ben de beğendim.